Han evlendiğini sakladığına saklayacağına bin pişman olacak. Safiye, Han ve İnci'nin evlendiğini rastlantı eseri öğrendi. Ancak bu hiç iyi olmayacak. Safiye önce Gülben'le kavga edecek. Bunun sebebi Gülben'in evliliği bilmesi ve kendisine söylememesi. Safiye daha sonra İnci'nin dedesiyle kavga edecek. Bu İnci'nin dedesinin kalp krizi geçirmesine sebep olacak. Safiye daha sonra İnci ile kavga edecek. Hem evliliklerine karşı çıktığı için hem de dedesinin kalp krizi geçirmesinden dolayı Safiye'yi sorumlu tutacak. Hansa bu işlere hiç karışmayacak ve İnci'nin öfkesini üzerine çekecek. İnci ile arası bozulacak. Safiye Naci ile mutlu olacağını zannederken büyük sorunlar yaşayacak. Naci'nin eski eşi Safiye'nin önünde büyük bir sorun olarak duracak. Bununla beraber Naci'nin kızının sevgisi Safiye'yi iyileştirmeye başlayacak. Siz Masumlar Apartmanı'nda olanları nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce Han ve İnci'nin evliliklerini saklamaları normal mi? Düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.